Edinilen bilgiye göre Ali Rıza Tekemen Caddesi üzerinden kapalı spor salonu istikametine seyreden Meral A idaresindeki 14 GC 146 plakalı otomobille Has Sokak üzerinden ana caddeye çıkan Mevlüt K yönetimindeki 34 NY 5011 plakalı otomobil çarpıştı. Kazada araçta bulunan sürücü Meral A ve 4 yaşındaki kızı MA yaralandı. 112 Acil Çağrı Merkezi'ne yapılan ihbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerince kazada yaralananlar Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazada yaralanan 4 yaşındaki kız çocuğunun durumunun ağır olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.